Hepinize merhaba. Bu videoda size hastaların çok kafasını karıştıran tiroid kanserinde tek taraflı ameliyat mı, çift taraflı ameliyat mı sorusunu cevaplayacağım. Kesin bir kural şöyle: 1 santimin altındaki tümörlerde kesinlikle tek taraflı ameliyat yeterlidir. Çift taraflı ameliyat yapılmaz. Öbür lobda kuşkulu bir nodül yoksa. Eğer hastada ameliyat öncesi tespit ettiğiniz lenf metastazı var ise tabii ki atom tedavisi verileceği için iki taraflı cerrahi yapılır ve hasta ömür boyu ilaç kullanır. Tek taraflı ameliyatlarda hasta kalan o bir lobu yeterli olacağı için ilaç kullanmaz. %90. %10'luk bir bölümü kilo alırsa düşük dozda bir ilaç kullanır. Yani ameliyat öncesi neyse hayatına o şekilde devam eder. Yaşam kalitesi bozulmaz. Hiç ameliyat olmamış gibi de yaşamını sürdürür. O nedenle tek taraflı ameliyat aslında yaşam kalitesini önemseyen hekimler arasında biraz daha yaygın olarak uygulanmakta. Tabii ki bilimsel verilerin ışığında. Şimdi biz çeşitli kılavuzlara göre hareket ediyoruz. Kılavuzlar da atom tedavisini 3 santime kadar opsiyonel diyor. Yani siz hastanın durumuna göre buna karar verin diyor. Atom tedavisi verilmeyen hastalar, verilmeyecek olan hastalar tek taraflı ameliyat edilebilir. Artık bakış biraz tiroid kanserlerinde değişti. Muhtemelen bir 5-10 yıl sonra şu anda yaptığımız cerrahiden çok daha minimal cerrahiye doğru gidecek gibi duruyor. Çünkü tiroid kanseri öldürmeyen bir kanserdir. Genel anlamda böyle diyebiliriz. Öldürmeyen bir kanser için radikal geniş bir cerrahi yapıp yaşam kalitesini bozmak doğru görünmüyor. Şöyle şeyler duyuyoruz. Mesela diyelim ki 13 milimlik kanser veya işte 10 milimlik kanser. Öbür taraf sağ tarafta diyelim. Sol tarafta da ileride bir şey çıkabilir. Biz baştan hepsini temizleyelim. Şimdi böyle bir şey söylendiği zaman da tabii hastada bir kuşku uyanıyor. Ya öbür tarafta da bir şey çıkar mı çıkar mı diye. Şimdi memede bir sağ memede bir kitle var, kanser kitlesi sol memeyle birlikte alınmıyor özel durumlar dışında. Bazı özel kanserlerde tabii ki alınıyor, o başka bir şey. Normal standart meme kanserinde bir tarafta var diye öbür tarafın sağlam meme, tümör olmayan meme alınmadığına göre tiroidde de bir tarafta kanser var, öbür tarafta hiçbir şey yok. Minik nodül bile olsa oraya dokunmamak gerekiyor.
Çünkü ileride bir şey olabilir mi? Evet, olabilir. Olduğu zaman halledilir. Burada yaşam kalitesi çok önemlidir. Neden bir organ kaybı yaşasın ve ömür boyu ilaç kullansın? Bırakın 1 santim, 12 milim ve 1 santimin altındaki tümörleri, artık 2 santim, 3 santimlik tümörler için bile tek taraflı cerrahi uygulanabilirliği yavaş yavaş toplantılarda kabul edilmiş durumda. Atom tedavisi de aynı şekilde 3 santime kadar opsiyonel, yani hekimin kararına bırakıyor. Ben açıkçası yaşam kalitesini çok önemsediğim için özel bir durum yoksa 2 santim, 2,5 santimlik tümörlerde atom tedavisine hastalarımı yönlendirmiyorum. Çünkü burada olacak metastazlar boyun bölgesinde lenf bezine olduğu için onu rahatlıkla ultrasonla tespit edebiliyoruz. Öldürmeyen bir tümör dedim. Tabii ki 30 yıl içerisinde tiroid kanserinden ölen hastaları tabii ki gördük. Papiller kanseri kastediyorum. Ama bu kanserler genelde şöyle oluyor. İlk çıktığında zaten çok gürültülü seyrediyor. Yani direkt uzak metastaz yaparak çıkıyor. Bunun tabii ki nedeni de bilinmiyor. Pek çok araştırma yapılmış. Yani tümör nasıl seyredecek şey yapalım diye, öngörelim diye. Böyle bir öngörü de yok. Patolojik incelemede, yani ameliyattan sonra bazı papiller tiroid kanserinin alt grupları var. Onlar biraz daha böyle agresif seyrettiği için metastaz açısından tabii ki o tarz alt grubu olan hastalarda yaş da önemli burada. Atom tedavisi veya işte iki taraflı cerrahi mutlaka yapmak gerekiyor. Yaş da 55 yaş sınırıdır. 55 yaşının altında lenf metastazı bile olsa bir tiroid kanserinde düşük risk grubudur. Bu risk grubu da ölüm riski değildir. Nüks riskidir. O nedenle tek taraflı veya iki taraflı tiroid ameliyatı farklılık olabilir gittiğiniz hekime göre. Ben olabiliyorsa tek taraflı yapmaktan yanayım yaşam kalitesi açısından. Ama kafalar bu konuda karışık. Bunun için siz işte gittiğiniz cerraha, ameliyat olacağınız cerraha O size anlatır artılarını, eksileri, siz de ona göre birlikte ortak karar verirsiniz. Tabii ki hasta tek taraflı ameliyat olup sağ tarafı çıkarılıp sol tarafımda bir şey olacak mı diye uykuları kaçacaksa o zaman çift taraflı yapmakta fayda var. Çünkü hastayı o endişeyle yaşatmamak lazım. Bunlar özel durumlar. Dediğim gibi tecrübeyle, kişiye göre hasta yoktu, hastalık yoktur, hasta vardır prensibine göre hareket ederek bu hastayla birlikte verilecek bir karar ama artık dünya yaşam kalitesini daha ön plana çıkardığı için bu kararlar eskisi gibi değil, değişmekte. Bu videoda size tek taraflı ve iki taraflı ameliyat ne zaman uygulanır onu anlattım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.